Evet, Ekrem kendi kanaatini bildirdi. Ee, Ertuğrul Sağlam aslında e, centilmenliğiyle tanınan e, bir e, teknik adam ki yine aslında centilmence kendisine yakışan bir tavırla sistemini dile getirdi. Şimdi Güven abiyle birlikteyiz. Bakalım ona neler söyleyecek. Beşiktaş da puan kaybetti. Güven abiyle birlikteyiz. Fenerbahçe e, haftayı puan kaybıyla geçti. Beşiktaş puan kaybıyla geçti. Trabzonspor kıran kırana bir maçta kazanmayı bildi. Ama şu ana kadar genel itibariyle bakıldığı takdirde e, en çok gündeme oturan konu e, Beşiktaş'ın e, dünkü maçındaki hakem kararları, tartışma yaratan hakem kararları. Bazı hakem yorumcuları iki pozisyonda da haklı buluyor. Kimisi bir pozisyonda haklı, bir pozisyonda haksız buluyor. E, ben sizin yorumunuzu merak ediyorum. E, tabii ki hakemlerin e, maç sırasında verdiği kararları konuşmak da keyifli yanları da var, kimi zaman keyifsiz yanları da var. E, bu da futbolu, futbolu yorumlamanın içinde, maçı yorumlamanın içinde. E, ama dünkü maçta hakemin sonuca tesir ettiğini söyleyebilir miyiz?
Söyleyebiliriz tabii. Ee, bu geçtiğimiz haftadan çıkarılacak çok önemli dersler var. Bunu açmadan önce ben onların satır başlarını vermek istiyorum izninle.
Tabii lütfen.
Mesela Sivasspor'un bulunduğu durum. Ee, bu biraz önce senin açtığın konu Beşiktaş maçında hakemin olayı değerlendirmesinin altında ne yatıyor? Burada e, Beşiktaş'ın futbolunun eleştirisini yapmıyor. E, hakem neden öyle bakıyor o olaya? Onun üzerinde durmalıyız. Trabzonspor'un e, bu zirvede oluşunu sağlayan atılımın altındaki e, bir gerçeği e, yorumlamalıyız. E, ne bileyim Aragones'le Skibbe'nin birbirine benzer e, sorunlardan ötürü başarısız görüntü vermelerinin nedenleri e, üzerinde e, durabiliriz. Tabii e, hafta içinde iki tane de ölümle e, yüz yüze geldik.
Maalesef.
Ölüm gerçeğini e, spor camiasında e, bir kere daha yaşadık.
Maalesef. Dilerseniz aslında e, öyle bir girelim konuya.
Onlar
Ondan sonra futbolun e, belki keyifli ve insani yanları e, bizi sarmalar. Çünkü çok etkisinde kaldık. E, bir meslektaşımızı, bir abimizi kaybettik. Biz siz e, yıllardır e, beraber e, aynı mesleği icra ettiniz. Kazım abimizi kaybettik. E, ardından da dün e, yine spor yazarlığına sonradan gelen Galatasaray Tribünü'nün lider ve sevilen isimlerinden e, gerçekten pırıl pırıl bir insan ve çok kıymetli yönetmenimiz e, Kubilay'ın abisi e, Alpaslan'ı bir trafik kazasında maalesef kaybettik. Her bayram olduğu gibi trafik canavarına e, yine bir can verdik. E, bunların kaybı çok büyük. E, bunların içerisinde maçtan bir coşku ve bir yaşama sevinci yaratmaya çalışıyoruz futbolda.
E, şimdi e, gerçekten üzücü e, sonuçlardı. Bu ölüm zaten elbette e, doğası e, üzücü ama her canlının tadacağı bir e, gerçek. Biz bugün e, Alpaslan Dikmen'le Kazım Kanat'ı kaybetmenin e, ağırlığını hissediyoruz üzerimizde ama her gün e, binlerce ölümle yüz yüzeyiz.
Hayat devam ediyor.
Yapacağımız yaşam devam ediyor, yaşayanlar değişiyor. Ben Alpaslan Dikmen'i e, aramızdan alan olayın üzerinde durulmasını, Kazım Kanat'ın e, uğurlanışındaki olayların üzerinde durulmasının gerektiğini yaşayanlar tarafından düşünüyorum. Çünkü Alpaslan Dikmen e, bir trafik e, canavarı kurbanı oldu. Lütfen artık şu bayramlarda bu kadar, yani yediğimiz bayram şekerinden çok insan e, kaybına uğruyoruz. E, bunlara e, özen gösterelim. Bundan ne olur ders alalım. Ona göre e, trafiklerde, trafikte e, ne bileyim seyredelim, e, araç kullanalım.
Örnek bir taraftardı. Gerçekten örnek gösterilecek bir taraftardı. E, kişiliğiyle, duruşuyla e, Galatasaray'ın Ultras'ların ilk dönemlerinde özellikle çok etkindi. E, yani gerçekten acımız büyük. Yani tanışmış olmak, bu stüdyoda da kendisini konuk etmişliğimiz var. Üzücü.
Evet, Allah rahmet eylesin. Yani Kazım'ı uğurlarken, Kazım dostumuzu uğurlarken e, hep gözlerimiz doldu. E, çok kişiler e, ona saygı gösterdiler. Arkasından gözyaşı döktüler. Üzüntülerini belli ettiler. Ama e, şöyle bir gerçek vardı. Kazım yaşarken onun e, olayları e, daha sivri bir dille işlemesinden ötürü birçok e, kızanı var. O kızanlar dün onu uğurlarken ağlıyorlar. O kızanlar e, ne bileyim işte futbolcu kesimi, yönetici kesimi, teknik direktör kesimi, biz meslektaşlar arasında ağlayanlar, ona küs olduğu için pişmanlık duyanlar vardı. Bu pişmanlıklarını dile getirenler vardı. E, eğer biz e, ölüm gerçekleştiğinde bir pişmanlık ifadesi duyuyor isek ne olur? Gerçekleşmeden önceki uzlaşmayı sağlamaya çalışalım. O, o uzlaşmanın altında yaşadığımız zaman e, daha güzel bir yaşam süreceğiz. Elbette bir gün gideceğiz ama gitmeden e, yaşadığımız dönemi çok daha mutlu geçirme e, şansı, olanağı e, elimizde.
Bu iki kayıp, e, onlar da birer futbol aşığıydı. E, futbol aşkı ve futbol tutkusuyla e, hayata bağlanmak, çok bütün hayatı onunla anlamlandırmak belki çok sağlıklı değil ama e, şu an e, futbola da ihtiyacımız da var gibi duruyor. E, güzel maçlar oynandı aslında Kazım abi. Olimpiyat Stadı'nın e, tüm olumsuz koşullarına rağmen e, maçın bazı bölümlerinde dün e, iyi bir maç izler gibi olduk ama taraftar yoktu. Ben hiç anlamadım. En azından e, Galatasaray'ın ya da başka bir takımın oraya gittiğinde trafik sorunu yaşanabilecek kadar taraftar gittiğini hatırlıyorum. Beşiktaş taraftarı oraya niye